Erkek kişinin kumlu yol toplar. Ayol kişinin kumlu yol ise, kulağı toplar. Ona kadar şu kulağı izbilen, hoş kazanın kuldurajını Siz gel takıyın ya, O kadar çok şey var ki. Eee, yakışık kız. yıldızlarını de yo'q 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 bizada kir moshina yo'q faqat oy oy yulduzlar bor <laughs> yaxshi agar menga turmushga chiqsangiz to'ydan keyin asaloyga siz dubayga olib boraman to'ymiz bo'lganiga 5 yil bo'lyaptiku qarang o'tib ketibdida olib boraydim lekin E.